Bu milleti nasıl kurtaracağız? Derdimiz o bizim ya. İşte bu internetlere mecbur oluyoruz işte. Onun için sohbetlere koyuyoruz. Dinlemek lazım oluyor, dinletmek lazım oluyor. Mecburuz. Başka türlü ulaşamıyoruz adama. Nasıl ulaşacağız? Mesele bu. Ve kâle Allahu Teala, Allah buyurdu ki Allahu nurus semavat vel ard. Allah göklerin, yerlerin nurudur. Ne demek nurudur? Kendisi zahirdir, başkasını muzhirdir. Nur ne demek? Kendi aydın, başkasını da parlatarak aydınlık hale getiriyor. Allah-u Teala güneşlerle, aylarla, yıldızlarla ne yapmış? Yeri göğü nura gark etmiştir. Peki, ama İmam Gazali Hazretleri bu hususta çok, bu ayet hakkında müstakil eserler vardır. İmam Gazali'nin Mişkatül Envar diye sırf bu ayet üzerine büyük bir kitap yazmış İmam Gazali. İmam Gazali'nin verdiği manaları kimse veremez. Çok büyüktür o, Hüccetül İslam. O diyor ki Allah'a nur denir diyor. İlla nurlandırıcı manasına lüzum yok, nur denir. Çünkü buradaki nurun manası kendi açık, kendi park, efendim zahir yani meydanda, başkasını da açığa çıkarıyor. E bu manada Allah Teala nurların nurudur. Göklerin yerlerin nuru Allah. Meselü nuri, onun nurunun misali neye benzer? Muhammedun aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve kavlu Teala, o zaman Allah Teala buyuruyor meselü nurihi, onun nurunun meseli ne demek istiyor Mevla? Ey nuri Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'in nurunun misali demek istiyor. Şimdi birinci nur kim? Allah. Allahu nurus semavat vel ard. Allah göklerin yerlerin nurudur. Tamam. Şimdi meselü nuri. Peki ilk nur kim? Yarattığı ilk nur kim? Evvel ma halakallah nur nebiyyike ya Cabir. İlk yaratılan benim nurumdur. Peki şimdi o Allah Teala'nın muhabbeti, sevgisi zuhur etmiş. Bu sevgi Allah Teala'dan ilk sudur eden, zuhur eden şey nedir? Sevgidir. Bu sevgi neyin sevgisidir? Beni bilenler, tanıyanlar olsun istemiş. Mevla'dan sudur eden bu muhabbet, sevgi, neye karşı sevgi? فَاَحْبَبْتُ اَنْ اُعْرَفَ. Ben bilineyim sevdim. Ben varım ama bir şey yok. Bir şey olmayınca, e beni bilen olmayınca onlar kaybediyor. Yoklukta kalmışlar. Bizi yokluktan varlığa çıkarttı. Niye? Kendi kazanayım diye değil, biz kazanalım diye. Onun bize ihtiyacı yok. Biz hep onunla yaşıyoruz. Bilineyim sevdim. O sevgi ilk bilen Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Elestü bi Rabbikum, ilk bela diyen Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Ruhlar aleminde ilk secde yapan Muhammed Mustafa'nın ruhudur sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a ilk anlayan akıl Muhammed Mustafa'nın aklıdır sallallahu aleyhi ve sellem. İlk yaratık. O muhabbet, muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl diyor şair.
Sevgiden zuhur eden Resulullah'ın nuru hub'dur. Hub sevgi demektir. Hub sevgi. Bu sevgi işte hasından ruha delalet, b'sinden bedene delalet, ruhla bedenin birleşmesinden oluyor. Ruh beden olmadan da sevgi düşünülmüyor. Bu ruh ve beden olarak Muhammed Mustafa'da şekillenmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ilk olarak sevgisi ne onun nurunu yaratmıştır. Şimdi o nurun misalini veriyor. Bu ayette diyor. Şimdi bunu Kâb Hazretleri ile İbn-i Cübeyr demişler ki buradaki nurdan maksat ikinci nur, Allah'ın misal verdiği. Çünkü Allah kendi nurunu misallemiyor. Efendimizin nurunu bir benzetmeyle benzetecek şimdi ki aklımız alsın diye. Ve kâle Sehl ibn Abdillah, Sehl ibn Abdillah Tüsteri Hazretleri. Bu şimdi buraya mana veriyor. Diyor ki el mana Allahu hadi ehli semavat vel ard. Göklerin, yerlerin ehlini, ahalisini hidayete erdiren ancak Allah'tır. Allah nurdur ne demek? Nur yol gösterir. Bura karanlık olsa gider kafamı şu direğe vururum. Burada nur var, ne oldu? Ben oradan yana geçerim. Nur. Peki Allah nurdur ne demek? Allah gökte yerde ne kadar varsa mahluk hepsini hidayet eden Allah'tır. O öyle bir nurdur ki herkes onun nuruyla yolunu bulur. Sümme kâle. Sonra Allah buyuruyor ki meselü nuri Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nurunun misalini veriyor ayet. Peki bu nur ne zamanki nur? Şimdi bir nur var ezelde. Bir nur var yani ruhlar aleminde. Ezelde demeyeyim, ezel Allah'a mahsustur. Ama ezelden ilk çıkan, ilk yaratık olarak Efendimizin nuru. O alemi konuşmuyoruz. Bu misal hangi alemde? İzkâne, ne zaman ki Resulullah oldu, müstevdean, emanet edilmiş, fil aslab, babaların sulplerine girmiş. Evvela kimin sulbünde? Adem Aleyhisselam'ın sulbünde. Adem Aleyhisselam'ın alnında öyle bir nur parlardı. O kimin nuruydu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nuruydu. Sonra Onur Şis Aleyhisselam'ın e, peygamberlerin alınlarına, cephelerine intikal etti. Böyle herkes onu seyrederdi, o nuru. Hatta alimler diyorlar ki Adem Aleyhisselam'ı gördüğü zaman İblis'e Allah Resulullah'ın nurunu göstermedi. Resulullah'ın nuru onun alnındaydı ama her melekler gördü, o göremedi. O nuru o görseydi en evvel o secde ederdi. Allah işte hidayet etmeyeceğini etmez yani. Çünkü o kendi kıskançlık yapıyor. Onun için Allah ona o nuru göstermiyor. O nuru herkes göremez. Şimdi babaların sulplerinde şair ne diyor? Envaruhu kânet bi cebheti Adem'e la tehtefi ammen lehu aynani ve bi sulbi Adem'e kâne vakte hubutihi ve bi sulbi Nuhin vehve fi't tufani.
Alimler ne demiş? Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nurları evvela Adem Aleyhisselam'ın alnındaydı ki iki gözü olan herkes görüyordu Adem Aleyhisselam'ın nurunu. Sonra Adem Aleyhisselam cennete, cennetten dünya inerken onun sulbünde o nur indi. Sonra Nuh Aleyhisselam'ın sulbünde tufan oldu, bütün alem gark oldu, üç oğlu kaldılar. O zaman Nuh Aleyhisselam'ın sulbünde yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru. Şimdi Sehil Hazretleri diyor ki babalarının sulbündeyken Resulullah'ın nurunun misalini Allah veriyor. Ne gibi diyor? Kemişkatin, bir mişkat gibidir. Sıfetü hakeza, onun vasfı şudur. Şimdi mişkat ne? Böyle e, eskiden vardı ya, pencere değil de duvarda böyle bir yer açarlar. Kandil mandil koymak için. Ama böyle pencere değil, ışık gelmiyor oradan, dışarıya irtibat yok. Oyuk böyle, odada ta, kerpiç evlerde vesaire bir oyuk yer yapılır. Oraya bir şeyler konur yani. Kandil mandil konur. Çünkü sönmesin, onun sağı solu muhafazalı olduğu için öbür türlü ortada olsa her yerden rüzgar geliyor falan. Kandil sönüyor, yakmak zor oluyor. Kemişkatin, Resulullah'ın nuru ne gibidir? O odadaki yapılan bir efendim pencere misali. Fiyha, orada ne vardır? El misbahun, misbah vardır. Misbah ne demek? Kandil yani, fitil. Kandil var. Burada diyor erade bil misbah kalbehu. Oradan kalbini, Efendimizin kalbini murad ediyor. Kandil. Kalbi nur yani. Ve biz zücaceti, peki el, mis, e, el misbahu, o kandil nerededir? Fi zücace, bir cam efendim e, şeyin fanusun, cam fanusun içinde kandil var. Şimdi bunu düşüneceksin. Bu zücaceden neyi kastediyor? Sadrahu, Efendimizin göğsünü kastediyor. Şimdi kalp daha küçük bir yerdir. Göğüs daha geniş bir yerdir. Anladın mı? Şimdi mişkat nedir? Adem babamız, o oyuk, onu muhafaza eden sulpler. Adem, Nuh, İbrahim, onlar mişkat. O muhafaza yeridir. Sulplerdedir. Peki onun içinde onun nuru nedir? Misbahtır, nurdur, kandil, kalbi, kalbi kandildir. Nurdur. Fakat o kalp neyin içindedir? Fanusun içindedir. Kristal fanusun, zücacedir. O zücace nedir? Göğsüdür. Efendimizin göğsü zücacedir. Cam gibi, fanus gibi, pırıl pırıl kristal gibidir. Göğsün içinde de ne vardır? Kalp vardır. Kalp de nedir? Misbah, yanan kandil gibidir. Ezücacetu, o fanus ne kadar parlak diyor biliyor musun? Keennâ, sanki o kevkebun dürriyyun, karanlıkta e, karanlığı delip geçen yıldız gibi. O yıldız nereden geliyor bize ışığı biliyor musun? Öyle yıldızlar, parlak yıldızlar görüyor musun? Şimdi İstanbul'da zor görürsünüz. Açığa çıkarsanız görürsünüz ovalara movalara. Öyle yıldızlar, o yıldız ne kadar uzak dünyadan biliyor musun?
Mesafeyi anlatıyorlar, anlatıyorlar işte yani şimdiki bunlar güya ölçmüş gibi konuşuyorlar işte. Ben de onları biraz tam kesin kabul etmiyorum ama uzaklığı kesindir. Şimdi bu kadar uzaktan o karanlığı delip ışığı geliyor ya, o diyor cam fanus da Efendimizin göğsü için. Öyle bir züccacedir ki, cam fanustur ki, o diyor karanlıkları delip geçen yıldız gibi, sırf şeyi, dıştaki cam. Yukadu tutuşturuluyor min şeceratin mübareketin. Peki o kandilin fitili nereden tutuşturuluyor? Mübarek bir ağaçtan diye. Mübarek ağaç hangisidir? Zeytunetin, zeytin ağacıdır. Bak Kur'an'da zeytin ağacının mübarek olduğu kesin sabit. Birisi mübarek değil dese gitti gavurlar. Zeytin ağacıdır. La şarkiyetin. Çok doğuda da yetişmez. Ve la garbiyetin, çok batıda da yetişmez. Nerede yetişiyor zeytin? Orta Doğu'da. Ta Filistin'den beri Sina'da çok zeytin vardır. Tur-i Sina'da Kur'an'da diyor ve şeceraten tehrucu min Tur-i Sina. O zeytin ağacı Tur-i Sina'dan çıkar. Tembütü biddûni, yağ, yağlıdır diyor. Yani ve sıbgillâkilin, zeytin diyor hem yiyene katık olur hem de yağından çok istifade edilir. Ayette var. Şimdi buradan da ne kastediliyor? Efendim, e, şarkı değil, garbi değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, nereye dayanıyor şeyi? Nesebi? İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam mübarek bir ağaç. Bütün peygamberlik ağacı kimdedir? İbrahim Aleyhisselam'dadır. Ondan sonra gelen bütün peygamberler kimin zürriyetidir? İbrahim Aleyhisselam. Allah ne buyuruyor? Ve cealnâ fî zürriyetin nübüvvete vel kitab. Peygamberliği de kitabı da onun nesline verdik. Çünkü İsmail Aleyhisselam'dan Efendimiz gelmiştir. İshak Aleyhisselam'dan da bütün İsrailoğullarının peygamberleri gelmiştir. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra ne kadar peygamber ve kitap geldiyse hep onun nesline bahşedilmiştir. O ağaç, yani Efendimizin züccacesi, o fanus, o içindeki fitil, o kandil nereden tutuşturuluyor? Mübarek ağaç, zeytin ağacı. İbrahim Aleyhisselam'ın ağacından. Şecere orada. O ne değil, şarkı değil, garbi değil. Yani ne tam doğuda ne tam batıda. Çünkü Hristiyanlar, burada da şuna işaret var. Hristiyanlar doğuyu kıble yapmıştır. Yahudiler batıyı kıble yapmıştır. Böylece Allah ne buyurmak istiyor? مَا كَانَ İbrahim Yahudiye ve lâ Nasraniye. O İbrahim ki ne şarkıdır ne garbidir. Ortadır yani ne Yahudidir ne Nasranidir. İbrahim Hanif bir Müslimdir. O ağacın temsil ettiği. İbrahim Aleyhisselam. Peki kennehu o fanus kevkebün sanki o bir yıldız ki dürriyün parıl parıl parlıyor, karanlığı deliyor. Lima fî minel imani vel hikmeti. Çünkü içinde o kadar iman ve Efendimizin kalbine ne boşalttılar? İman ve hikmeti. Cebrail Aleyhisselam geldi. Efendim tasla boşalttı. Onun içine boşaltılan iman ve hikmet o kadar fazla ki o nur ne yapıyor? Karanlık maranlık bırakmıyor. Bütün yıldız gibi ne kadar uzakta olsa geliyor ışığı. En ücra yere kadar ışığı giriyor.
Efendimizin nuru her yere kaplamış. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yukadü min şeceratin mübareke, mübarek ağaçtan ne demek diyor? Ey min nuri İbrahim diyor. İbrahim'in nurundan o ağaç efendim e, şey, o şecereden tutuşturulmuş o kandil. Yekâdü zeytuhâ yudî'u ve darabe bel metele bi'şecerel mübareke. Bu misali Allah verirken mübarek ağaç zeytinden veriyor. İbrahim Aleyhisselam'ın nesli, peygamberliğin gelişini. Ve kavlu yekâdü zeytuhâ yudî. Allah buyuruyor ki şimdi kandil neyle yanıyor? Zeytinyağıyla. Zeytinyağını Allah anlatırken diyor ki o kadar berrak, halis bir zeytinyağı ki yekâdü neredeyse zeytuhâ onun yağı yudî'u parlatacak. Ortalığı aydınlatacak. Ve lem temseshu nâr ona hiçbir ateş değmese bile. Yani zeytinyağı o kadar berrak ve safi gidiyor. Onu tutuşturup da fitilini yakacaksın da kandil yanacak da ışık verecek. Ama bu zeytinyağı o kadar safi ve halis ki hiç ateş değdirmeden zeytinyağının kendi parlatıyor ortalığı diyor. Bu anladın mı şimdi? Bu ne demektir diyor? Ey tekâdü nübüvvetü Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin peygamberliği o kadar açık ki tebînü linnâs, tebînü beliriyor linnâs insanlara kable kelami, konuşmadan evvel. Zeytinyağını kandile koyduğun zaman he, yanmaz. Yakacaksın ki yansın. Ama bu zeytinyağı o kadar pak ki efendim berrak, safi ki baktığın zaman yakmadan parlatıyor. İşte bu da diyor Resulullah öyle peygamberliği açık ki konuşmadan gören diyor ki bu peygamberdir. Kâze zeyt o zeytinyağı gibi. Yani ben peygamberim demesine lüzum kalmıyor. Herkes anlıyor. Yani fitile ateşlemeye bile lüzum kalmıyor. Anladınız mı? Çok büyük bir şey anladınız. Nurun ala nur, nur üstüne nur. Zeytinyağı zaten kendi parlak nur gibi, bir de çaktın efendim fitili, bir de yandı, yandı, nur üstüne nur katlandı. Yehdillâhu li nûrihi, Allah nuruna kavuşturur kimleri? Men yeşâ'u, dilediklerini. İnşallah Allah'ın dilediklerindensiniz ki Allah sizi bu nur ayetine ulaştırdı. Ve yadribullahu lemsâle linnâs. Allah insanlara niye bu kadar misaller açıklıyor? Anlasınlar diye misal vermeden kolay anlaşılmıyor. Mevla kendi nurunu neyle misalledi? Muhammed Mustafa'nın nuruyla sallallahu aleyhi ve sellem. Vallahi bi kulli şeyin alim. Her şeyi en iyi bilen kimdir? Allah. Ve kıyle fî hâzil âyeti gayru hâzâ. Bu ayette başka manalar da verilmiştir. Biz sadece manası budur demiyoruz diyor. Çünkü bir müfessir böyle verir, bu verir. Birkaç mana var. Ama bunu da kim verdi? Kâbul Ahbar, Said İbni Cübeyr, ondan sonra Sehl İbni Abdullah Tüsteri, birçok evliya bu manayı verdi. Şimdi sen diyebilirsin ki bunun manası sade bu değil deme hakkın var. Sade bu değil. Ama bu mana yanlıştır deme hakkın.
Yok. Burası farklı bir şey. Diyor fakat semmallahu teala fil Kur'an. Peki diyor Allah Kur'an'da çok yerde fi gayri hadel mevzu'i. Bırakalım Nur suresinin otuz beşinci ayetindeki nuru. Başka yerlerden Allah ona isim vermedi mi? Nuran, nur diye ve siracen, kandil diye, münira, nur saçıcı diye. Al, al sana ayet. Fekale Teala Maide suresinin on beşinci ayet. Kad câekum minallâhi nurun. Size Allah'tan ne geldi diyor? Nur geldi. Şimdi bazıları burada diyor ki Kur'an'a diyor onu. Kur'an'a demiyor. Niçin? O kesin. Peşinden diyor ki ve kitabın, bir de kitap geldi. Mübinün, her şeyi açıklayan. Peşinden Kur'an denince buradaki nurun kim olduğu çıkıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayette bir tane müfessir bile bu nurdan Resulullah'tan başka bir mana kastediliyor diyen yok. Çünkü bu ayette kitap, Kur'an belli, geriye kaldı Allah'tan ne geldi? Nur geldi, Muhammed Mustafa geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Maide on beş. Allah nur dedi mi? Dedi. Ve kâle Teala Ahzab kırk beş kırk altı. Allah, Allah Teala buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen münîrâ. Ey Nebi Zişan, biz seni insanlar üzerine şahit olarak gönderdik. Allah'ım ya Rabbim bize burada şahit eyle. Biz onu sevenlerden olduğumuza, nuruna inananlardan olduğumuza, yoluna inananlardan olduğumuza, sünnetine uymaya çalışanlardan olduğumuza ve onun aşkı, nuru, muhabbeti etrafında toplananlardan olduğumuza, dinleyenlerden olduğumuza şahit eyle ya Rabbi. Hayırlı şahit ve hayırlı şefaatçi eyle bize ya Rabbi. Onunla kurtar bizi ya Rabbel Alemin. Onunla selamet ver bize ya Rabbel Alemin. Amin. Evet. Mübeşşir, iman edip ameli salih işleyenleri cennetle müjdeleyici. Nezir, inkar edip isyan edenleri cehennemle uyarıcı. Dâiyen ilallah bizni. Allah'ın izniyle Allah'a çağırıcı. Kendi kafandan davet edemezsin. Şimdi ben kendi kafamdan davet edebilir miyim? Edemem. Allah peygamber gönderdi, ona izin verdi. Sen davet et. Peki Resulullah da ne buyurdu? El ulema verasetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Madem hoca oldun, Resulullah da buyurdu. Allah Teala peygamberlerden ne söz aldı? Hocalardan aynı sözü aldı. Letübeyyinunnehu linnâs ve lâ tektumûne. Bunları beyan edeceksiniz, gizlemeyeceksiniz. Peki, alâ hulefâi rahmetullah. Efendi baba bunu çok Kur'an'ın kenarına yazmıştı, bu ayetin kenarında. Benim halifelerime Allah rahmet etsin diye Resulullah dua etti. Sahabe şaşırdı. Ve men hulefâ, senin halifelerin kimdir? O zaman anlaşılmaz ya, Ebu Bekir, Ömer o devlet halifeliği manasında değil bu. Çünkü kıyamete kadar bu halifelik devam ediyor. O zaman buyuruyor, اَلَّذ۪ينَ يُصْلَحُونَ مَا أَفْسَدَ النَّاسِ مِنْ بَعْدِ مِنْ sünnet. Ben vefat ettiğim zaman ardımdan insanlar benim sünnetimi, yolumu bozacak. O bozdukları yolumu düzeltmeye çalışanlar benim halifelerimdir. Allah'ın rahmeti onlar üzerine olsun.
Onun için iyiliği emreden, kötülükten nehyeden, siz hoca olmasanız da, vaaz edemeseniz de yine davet ettiğiniz için Allah'a davetçisiniz. Şurayı dinleyin demekle, şunu okuyun demekle, şuraya gel demekle, yanınıza adam getirmekle veya birine mesaj bile çekerekten olsa hepiniz Allah'ın davetçilerisiniz inşallah. Hep Allah'ın rahmeti üzerinize olsun.
Amin.
Bu işler böyle. Batıla çağıran var, hakka çağıran var. E şimdi Allah bize emir veriyor, bana, bana davet edeceksin. Resulullah buyuruyor, seni davetçi gönderdik ve siracen kandil. Münira, kandil ne demek biliyor musun? Yani güneş sönük kalır. Nur saçıyor. Güneş nurunu kimden alıyor? Muhammed Mustafa'dan. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şimdi bu ayetlere baktığınız zaman Allah Teala Habibine nur buyurmuş mu? Buyurmuş. E bu ayette de meselü nurihi, onun nuruna misal vermesinde şaşılacak bir şey var mı? Yok. İtiraza mahal var mı? Yok. Resulullah'ın nur olmasından kim gocunuyor? Marazlı olanlar, kalbinde hastalık olanlar.